Hepinize merhaba arkadaşlar ve gördüğünüz gibi Minecraft'tayız, uyuyalım. Sabah olsun. Buna yaratık hala orada bekliyor ya. Şunu görmeden gideriz artık. <gasps> Oradaki yere gir. Ama sen öleceksin. What? Obsidian. Bana lazım. Bana lazım. Bana lazım.
Orada yaparım ben.
Tamam da. Asıl şey. Allah! Lan! Canım gitti. Hiçbir yer görünmüyor. Çıkalım şuradan.
Ablam buradayken daha iyi dinliyor. Hiç karşıya git abi.
Hiçbir şey görünmüyor. Lanetler ya.
Orada yoruluyorsun.
Tuzağa düştüm.
Daha iyi. Çık bakayım bir tane. Bak ne yaparsın gideceğiz biliyor musun? Ya şöyle yapacağız hayatım. Çocuklar bu kahveyi sökecekler ya.
Çık, çık, çık şuradan. Kapı açık kaldı ya.
Ondan kahve.
Neyse obsidyenim oldu en azından.
Neden?
Burayı hiç. Bu burada.
O zaman oradan çıkar.
Burası ne?
Oradan çıkar bir kahve sökecekler onu.
Ah! Girelim, girelim mi? Ya yine tuzaksa?
Söküp
Girdim gitti.
Oradan çıkmaz.
Bir şey yazıyor orada. Ha, tuzağa düştüm. Hayır. Geri çıkamam, lav var. Ters. Çıkarız biz her türlü.
Kahve kullanılır güzel bir yer. Yeri diye oraya
Ya işte bu.
Ama
Hadi be.
çocuklar
Kas kas kas. Çık çık çık. Kas kas kas. Of. Bir tane etim kaldı. Ha, azıcık ilerleyip çıkmışız.
Benim balkon
Eğer etrafı şey katman kayası yapsaydı orada kalacaktım ama akılsız. Bura denize gidiyor. Aa, kum şeyi ya, lanet. Kum kazarken artık böyle kazacağız herhalde. Şıkı şıkı orada kum var. Bitmez o.
Kumsal zaten burası. Deniz var ya. Ya buradan çıkmak çok zor. Ah. Hayır. Şurayı kapatacağım ben ya. Ah. Şurada kapansın şöyle. Oldu bitti. Sen nesin böyle ya? Şu ağaca çıkıp anlamaya çalışacağım ne olduğunu. Ama görünmemem lazım. Çöp adam big piglin kaç. Beni gördü, beni gördü, beni gördü. Beni gördü, eve gir, eve gir, çabuk eve gir. Eve gir, eve gir, eve gir. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.